27 Haziran 2021 Güncel Koronavirüs Haber Bülteninden hepinize merhaba. Haber 1, salgınla mücadelede aşılama yurt genelinde sürüyor. Her gün aşılamada yeni rekor kırılıyor. Bu süreçte sağlık çalışanlarının aşılama çabası da ilginç tesadüflerin yaşanmasına neden oluyor. Bu tesadüflerden birini de üniversite öğrencisi 27 yaşındaki Egemen Kurtoğlu yaşadı. İzmir'de yaşayan üniversite öğrencisi Egemen Kurtoğlu, sağlık ocağının önünden geçiyordu. Yolda onu durduran doktor, aşı olup olmadığını sordu, ardından randevuya gerek duymadan aşısını yaptı. Haber 2, Kolombiya'da, Moderna'nın geliştirdiği yeni tip koronavirüs COVID-19 aşısının acil kullanımına onay verildi. Böylece, Moderna, ülkede acil kullanım onayı alan Sinovac, Pfizer, Janssen ve AstraZeneca'nın ardından 5. aşı oldu. Öte yandan Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, son 24 saatte 693 kişinin yaşamını yitirmesiyle Covid-19'dan ölenlerin sayısı 104.014'e çıktı. Son 24 saatte 33.594 yeni vaka tespit edilen ülkede vaka sayısı 4.126.340'a, iyileşenlerin sayısı da 29.099 artarak 3.829.487'ye yükseldi. Haber 3, aşılama çalışmaları sürüyor. Alerjisi olan kişiler aşı olmak konusunda endişe yaşıyor. Uzmanlar ise alerjisi olanların endişe yaşamaması gerektiğini, aşılarını hastane ortamında olmalarının önem taşıdığını söylüyor. Haber 4, Covid-19'un matematiksel modellemesi ve tahmini konusunda 3 ayrı çalışma yapan ve bunlardan ikisi dünyada da kabul gören Ankara Üniversitesi öğretim üyesi doçent Levent Özbek, virüsün ne zaman yok olacağı konusunda net tahminde bulundu. Resmi verilerden yola çıkılarak yaptığı modelleme ile hastalığın matematiksel haritasını çıkaran Özbek, toplam test sayısı 55 milyonu geçti ve vaka sayısı da 5 milyon 276 bin civarına ulaştı. Bu testlerin %10'unun tekrar olduğunu varsayarsak yaklaşık 50 milyon kişi ya bu virüse yakalanıp atlattı ya da bağışıklığından dolayı yakalanmadı. Tüm aşıları tamamlanan kişi sayısı 12 milyon 971 bin, iyileşen sayısı 5 milyon 147 bin, toplam 18 milyon 119 bin kişinin de yakalanmayacağını varsayarsak yaklaşık 68 milyon kişi virüse maruz kalmayacak. Türkiye nüfusu yaklaşık 83 milyon ve geriye 15 milyon kişi kalıyor. Bundan sonra günde ortalama 200 bin test yapılacağını varsayarsak 2 ay içinde nüfusun tamamı test taramasından geçmiş olacak. Test ve hasta sayısı 15 milyon kişi sayısına uyarlanırsa 36 bin civarında yeni hasta çıkması beklenir. Yeni ve farklı bir durum olmazsa Ağustos ayı sonunda Covid-19 gündemimizden kalkar. Diğer ülkelerde bitmeden Türkiye'de bitmez ama etkisi çok az olur. Üreme katsayısının birin altında olması durumunda, virüsün yayılımının zaman içerisinde sona ermesi öngörülüyor. Bu da virüsü taşıyan bir kişinin birden az kişiye bulaştırabileceği ve böylece hastalığın zamanla yok olacağı anlamına geliyor, diye konuştu. Haber 5, Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesinde 45 yaşında olan Ahmet Çobanoğlu'nun, 19 yaşındaki oğlu Samet Çobanoğlu 27 Mayıs günü Bursa Caddesi Etibank yolunda kullandığı motosikletle kaza yapıp yaşamını yitirmişti. Ahmet Çobanoğlu, 21 Haziran'da koronavirüs nedeniyle Mustafa Kemal Paşa Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Önceki gün durumu ağırlaşınca yoğun bakıma alınan Ahmet Çobanoğlu, oğlunu kaybettikten 28 gün sonra koronavirüse yenik düşerek hayatını kaybetti. Haber 6, koronavirüs tedbirleri kapsamında ülke genelinde sokağa çıkma kısıtlaması başladı. 31 saat sürecek olan kısıtlama, 28 Haziran Pazartesi günü saat 5'te sona erecek.
Cumhurbaşkanlığı kabinesinde alınan karara göre, 1 Temmuz'dan itibaren kısıtlamalar tamamen sona erecek. Haber 7, enfeksiyon hastalıkları ve bağışıklık sistemi alanında dünyada söz sahibi isimlerden biri olan ve ABD'de Jackson Laboratuvarı Enstitüsü'nde baş araştırmacı olarak çalışmalarını yürüten Profesör Doktor Derya Unutmaz, acilen daha önce Sinovac yapılan tüm sağlık personeline 3 doz BioNTech yapılmalı çağrısını yaptı.